Selamlar dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Ee, şu anda video çektiğimiz saat e, çarşamba akşamı. Düzeltiyorum, ne çarşambası? Perşembe akşamı çekiyoruz arkadaşlar. Cuma günkü e, Bursa herkes açık olarak sizlere sunacağız. dokuz koşu program var. Hem birinci altılı hem ikinci altılıyı da sizlerle herkes açık olarak e, buluşturacağız. Bu akşamki videomuzda Allah nasip ederse. Umarım güzel bir video geçiririz. Güzel, siz de zevk e, alırsınız arkadaşlar. E, güzel bir video geçiririz inşallah hep beraber. Sıkılmadan. E, şu anda saatlerimiz yediyi gösteriyor. Videoyu neden erken çekiyorum? Biraz bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yarın için İstanbul'da biliyorsunuz akşam yarışları var. Şimdi kısaca bir İstanbul'u sizlere göstereceğim. Bursa'ya hemen dönüş yapacağız bir iki dakika içerisinde. Videodan çıkmayın yani. Hani e, çünkü Bursa'ya herkes açık olarak sunacağım. Yani tahminlerimiz sizlerle olacak birazdan. İstanbul'da arkadaşlar yarın için e, çok önemli yarışlar var. Özellikle dokuzuncu koşu e, Hazım Rıza Gözlük Koşusu Kupası. Burada arkadaşlar e, babamın e, yani amcam, yani amcamın atı koşu arkadaşlar. E, hani bu yalan değil, kesinlikle yalan değil. Hani bunu e, sizlere buradan söyleyemiyorum sadece. Bunu e, dile getirmek isterim. Yani yarın içinde inşallah canlı yayın yapma ihtimalimiz e, olacak bir hayli fazla. E, hipodromdan veya yoldan. E, bu gece arkadaşlar saat birde e, tek başıma gideceğim İstanbul'a buradan otobüsle. E, İstanbul'a yolculuğa çıkacağım. Gece saat birde arkadaşlar biletimi de aldım. E, otobüsle gideceğiz. E, yani kendi hani arabamla değil ama e, otobüsle gideceğiz arkadaşlar. E, amcam zaten kendisi orada. E, ilgililer de orada. E, burada arkadaşlar kendi safkanımız koşacak. Hazım Rıza Gözlükçü Koşusu Kupası'nda. E, dediğim gibi babamın e, yani babamın amcası. Benim babamın e, amcası oluyor. Ben de amca diyorum ona. E, benim babamın da amcası oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, baktığımız zaman güzel, zevkli bir yarış olacak. Çok da zevkli geçecek. İnşallah da biz kazanacağız. E, çok heyecanlıyım şimdiden. E, yani bunu bir, birkaç gün önceden deklarasını görmüştüm ama kesin olana kadar sizlere belirtmemiştim. Zaten safkana söyleyemiyorum. E, çünkü arkadaşlar bazı sebeplerden dolayı söylemiyorum. Bunu şimdi buradan da açıklayamam. E, maalesef herkes açık olarak. E, belki WhatsApp grubumuzu açıklarız e, her şeyi. Dolayısıyla arkadaşlar İstanbul'da e, kendi atımız ko- koşacak, kendi safkanımız koşacak. İstanbul'da biliyorsunuz akşam, e, yarın hafta sonuna doğru giriyoruz zaten. Hafta sonu üye almayacağız. Cumartesi pazar WhatsApp grubumuza üye alımı olmayacak. Bunu tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda da sağ üst köşede telefon numaram yazıyor. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Bu telefon numarası bizim WhatsApp grubumuz. E, bu numaraya mesaj attığınız zaman direkt gruba mesaj atmış olmuyorsunuz. E, üye olmak için ilk önce bir bana mesaj atıyorsunuz. Ben sizi daha sonra gruba alıyorum.
E, dolayısıyla bu telefon numarasına mesaj attığınız zaman e, yarın için İstanbul'da da sizlere e, çok değişik şeylerle buluşacağım arkadaşlar. Çok büyük sürprizlerim var İstanbul'da. Bunu buradan söylemeyeceğim. Merak olsun. Üye olan herkes çok şaşıracak ama. Onu söyleyeyim sizlere. E, bunu bilmenizi isterim. Yarın için zaten üye olan mevcut üyelerimiz de çok şaşıracak. Onlara da sürpriz. Onlara da hiçbir şey söylemedim. E, gece birde canlı yayın yapacağım YouTube'dan. E, oradan takip edebilirsiniz. Eğer hani yani ya yalan söylüyorsun falan derseniz arkadaşlar. E, kesinlikle ben öyle bir şey yapmam. Yapacak karakterde bir insan değilim arkadaşlar. Sizlere de şunu söyleyeyim. Eğer şu üyeliği hani e, sizlere faydalı olmak için değil de hani bazı arkadaşlarımızın düşündüğü gibi çakallık peşindeysem Allah şu an canımı alsın arkadaşlar. Eğer sizden e, menfaat peşindeysem Allah şu an benim canımı alsın. Yaşatmasın arkadaşlar. Çünkü ben öyle namussuz bir insan değilim. Kesinlikle değilim arkadaşlar. Allah şu an canımı alsın. Eğer sizlerle alakalı e, karına bir düşüncem, yani menfaatine bir düşüncem varsa, içimden en ufak bir şey geçiyorsa, eğer sizlere yardımcı olmak için değil de sadece bir elli lira için WhatsApp grubuna davet ediyorsam Allah şu an canımı alsın arkadaşlar. Net bir şekilde şu an canımı alsın. Böyle bir şey yok. E, kesinlikle de söz konusu bile olamaz. Ben elli lira için kimsenin hayalleriyle oynamam. E, yarın için hiç olmadığı kadar, kadar güveniyoruz tahminlerimize. E, zaten çok da güzel program var. Birinci koşuda böyle, ikinci koşu yine keza tek bulabileceğimiz bir yarış. İkinci koşu özellikle. Üçüncü koşu yine iki üç at geçebileceğimiz bir yarış. E, dördüncü koşu e, yine iki üç veya dört safkana geçebileceğimiz bir yarış. Beşinci koşu sürpriz gelme ihtimali gözüken bir yarış. Altıncı koşuda yine iki safkanla birinci altılı kapanışı yapabiliriz. Yedinci koşuda e, keza sürpriz gelme ihtimali yüksek bir yarış. Sekizinci koşu e, iki üç safkanla geçebilir. Yani en fazla üç safkanla geçebilir diye düşünüyorum. Dokuzuncu ve son koşu zaten bizim e, atımız koşacak. E, onu da tek olarak önereceğiz grubumuza. E, siz de arkadaşlar WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz, İstanbul tahminimizden yararlanmak isterseniz ve hafta sonu dediğim gibi gruba üye alımı yapmayacağım. E, video belki çekeriz hafta sonu cumartesi pazar. Bilmiyorum yani yarınki videoları şu an çekiyorum. Akşam saat, şu an, e, saat şu an yedi. E, gece birde de otobüsüm var. Bu yüzden erken çekiyorum videoyu. Hazırlıklarımız olacak filan. E, dolayısıyla arkadaşlar çok da heyecanlıyım. İçimde kıpır kıpır, e, kalbimde e, kelebekler uçuşuyor. Öyle diyebilirim yani. Çok heyecanlıyım gerçekten. E, İnşallah yarın için arkadaşlar e, güzel bir neticeye ulaşacağız. Hem bizim e, atımız ulaşacak hem de arkadaşlar sizlere çok güzel bir ikramiye kazandıracağım. Buna emin olabilirsiniz. İstanbul yarın için bizde arkadaşlar. Olmama ihtimali yok. Ee, yani atların birebir koştuğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Daha ne yapalım? Yani ben tutturamasam da artık Allah benim belamı versin yani. Bu kadar net arkadaşlar yani. Bu kadar net. Artık yarın tutturamazsam yani gidip de atların ayağına gidiyorum. Ahırlarına gireceğim. Oradan e, bayağı sizlere sürprizim var. Üye olanlara, özellikle de üye olanlara, WhatsApp grubumuza gelenlere çok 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 büyük sürprizler sizleri bekliyor. Yani yarın da o kadar e, buradan kalkıp gidiyorum. Gece saat birde otobüse bineceğim. Sabah yedide orada olacağım. Yani bu kadar e, işe, bu kadar e, emeğe karşı yarın da kazandıramazsam ya Allah da benim belamı versin o zaman. Yani bu işi hiç yapmaya gerek yok. Değil mi arkadaşlar? Ben böyle düşünüyorum yani. Kendimi de eleştiririm her zaman. Ben kendini eleştiren, eleştiremeyen bir insan değilim. Her zaman kendimi eleştiririm.
Dolayısıyla arkadaşlar yarın için İstanbul'da hedef kazandırmak, hedef galibiyet, hedef ikramiye kazandırmak arkadaşlar. Hafta sonu çok güzel gireceğiz inşallah. Ee, ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Tüm samimiyetimle inanıyorum arkadaşlar. Sizlere de tüm samimiyetimle inanıyorum. Yarın için sizleri WhatsApp grubuma davet ediyorum. Şu anda bu videoyu herkes ne zaman izliyorsa sağ üst köşedeki telefon numarasına mesaj atsın arkadaşlar. Şu anda saat fark etmez. Yani ben zaten gece aktif olacağım. Gece otobüste olacağım. İstediğiniz zaman gece sabah sabaha karşı beş olur, gece dört olur, gece üç olur, iki olur, bir olur, on iki olur saat akşam gece on bir olur. Yani videoyu izleyen herkes izlediği saat, dakika, salisesinde, saniyesinde e, bize WhatsApp'tan üye, üye, üye olmak istediğini belirtebilir arkadaşlar. Yarın için İstanbul'da kazandıracağım. Ee, inşallah hedefimiz galibiyet, hedefimiz zafer, hedefimiz ikramiye kazandırmak. Ee, yarın için arkadaşlar inşallah kazandıracağız. Bursa'yı da hemen herkese açık olarak sunacağım. Dediğim gibi tekrar diyorum, eğer içimde en ufak dahi olsa elli lira için, yüz lira için, yani para için sizlere menfaat karşılığı bir şey yapıyorsam Allah şu an canımı alsın arkadaşlar. Ee, yani hiçbir şey demiyorum başka. Yani öyle düşünen arkadaşlarımız var. O sağlık olsun ama benim için bilen bilir. Beni e, samimiyetime inanan inanır arkadaşlar. Yani inanın bana, eğer içimden en ufak dahi şu e, aklımdan e, en ufak dahi menfaat içeren, yani size karşı menfaat içeren e, bir düşünce aklımdan geçtiyse Allah şu an benim canımı alsın. Net arkadaşlar. Sizler hakkında en ufak böyle kötü bir düşüncem yok. Yani tamam, hani bazen kazandıramıyoruz. Sağlık olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Yani sonuçta yarışlar bugün e, var. Bir dahaki hafta her zaman var yani. Sonuçta şansımız her zaman mevcut ve yarın için kendimize çok güveniyoruz arkadaşlar. İnşallah kazandıracağım sizlere. Dediğim gibi üye olanlara da ayrıca çok büyük özellikler bekliyor. Bunlar sürpriz olacak tamamen. Şu anda WhatsApp grubumuzda hali hazırda üye olan arkadaşlarımız da e, bekleyecek. Onlara da hiçbir şey söylemedim. Onlar da e, bizlerden sürprizleri bekleyecek. Siz de WhatsApp grubumuza katılın. Yarın için çok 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 değişik şeyler olacak. E, sizlere çok büyük sürprizlerim var arkadaşlar. Katılın ve bu sürprizlerden yararlanın diyorum. Geçiyorum Bursa'ya. Şimdi arkadaşlar herkes açık olarak Bursa'ya sunacağım tabii ki de. Çünkü İstanbul yarışları akşam. Hani akşama kadar e, en azından siz de Bursa'da e, ikramiye kazanma, inşallah ikramiye kazanırsınız. İstanbul'a sermayeli gireriz. Yani İstanbul'a moralli gireriz arkadaşlar inşallah. Hedefimiz Bursa'da herkes açık olarak kazandırmak. Daha sonrasında üye olan arkadaşlarımızı da o büyük sürprizlerle ikramiye kazandırmak arkadaşlar. Birinci koşudan başlıyoruz hemen. Kısaca tahminimi sunayım. E, size fazla videoda oyalatmayayım arkadaşlar. Çünkü sizi düşünüyorum her zaman. E, siz ön plandasınız bende. Başka kimse değil. Her zaman siz değerli izleyicilerim ön plandasınız. Videomuza da başlamadan önce, tahminimize, Bursa'daki tahminimize geçmeden önce mutlaka ama mutlaka kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ikisi tamamen ücretsiz bir şekilde oluyor. Zaten butonlar hemen aşağıda like butonu var, yani beğeni butonu var. Bir de abone ol yazıyor kırmızı şekilde. Ona tıklarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkes yaptıysa videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Çok çok da teşekkürümü sunuyorum yapanlara, üye olup beğenenlere. Ee, buradan saygılar.
Bursa'da birinci koşu birinci altılı ganyan ikiye on üç otuzda başlıyor. Şartlı dört yarıştayız. üç yaşlı Araplar bin üç yüzde çim pistte koşacaklar. Ee, burada arkadaşlar sizlere toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim yedi numaralı Kutlusi oldu. Bir Kazibert yavrusu olan Kutlusi'nin e, son hatta yarış hayatının ilk iki startını çok güzel koştu. Bir ikinci bir de birinciliği var. E, iki seçim pistte Kadir Tokuşoğlu da kazanmaya yakın. E, yedi numaralı safkan Kutlusi ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Murat Gündüz idaresindeki safkan on numaralı Yakacan oldu. Bu safkanda ilk startında galibiyet elde etmiş bir safkan. Kazanarak başlamış yarış hayatına. Bu da hayli dezavantaj e, sergilemiş kendine. İki yarışta üçüncü beşinci oldu. Bugün için artık dördüncü yarışında ikinci yar- birinciliğini elde edecektir. İkinci şans vereceğim isim on numaralı Yakacan oldu. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı S, e, Bursa Efes'i oldu. Yunus Emre Yüksel dersindeki bu safkanda yine kendi tanıyan aprentisiyle bir kez daha buluşmuş bu safkanda. Son iki startını ben e, özellikle de son startını beğendim ama ondan bir önceki startında beşinciliğini de e, baz almıyorum yani beşinciliğini. Dördüncülüğü güzel, e, iyi derece yapmış. Yunus Emre Yüksel de dört numaralı Bursa Efes'i tekrar birinciliğe ulaş, ulaşabilir. Üçüncü şans vereceğim isim oldu. Yeri olanlarsa e, dördüncü ve son şans vereceğim ise ismi ekleyebilir arkadaşlar kuponlarına. Yeri olanlar varsa yani yedi, on, dört ön planda, daha sonra yeri olanlar varsa üç numaralı Aynalı Çarşı'yı da ekleyerek birinci altılı ganyan ilk yarını e, sermayeli bir şekilde geçebilir arkadaşlar. Toplam dört safkan önerdik. yedi, on, dört ön planda, yeri olanlar üç numarayı ekleyebilir. Geçiyoruz ikinci koşuya. Birinci altılı ganyan ikinci ayağına şartlı dört yarışa. Yamak bir sınıf apranti kardeşlerimizin start alacağı yarışta dört yukarı Arapları iki bin iki yüzde çim pistte izleyeceğiz. Burada sizlere günün ilk bankosunu vereceğim arkadaşlar. Alican İnce ile start alan beş numaralı Amankaya grupta çok müsait. Ee, üzerindeki aprantis de yetenekli bir kardeşimiz. E, son startından bu safkan galibiyetle ayrıldı. Uzun bir aradan sonra galibiyet elde etti Amankaya. E, ben seriye devam eder diyorum. Böyle vasat bir grupta kaybetmez diyorum arkadaşlar. E, beş numaralı Amankaya'dan çok rahat bir galibiyet bekliyorum ve günün ilk, ilk en sağlam bankosu diyorum. Geçiyorum altılı ganyanın birinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Aynı zamanda yedili plase ve birinci üçüncü ilk ayağındayız arkadaşlar. Şartlı dört yarıştayız. üç yukarı İngilizleri iki bin dört yüze çim pisti izleyeceğiz. Burada sizlere toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Aztek Kör oldu. Onur Öztürk ilerisindeki bu safkan e, bu tip mesafede Bursa'da her zaman başarılı koşmuştur. Tam bir uzuncu safkan. Dolayısıyla dört numaralı Aztek Kör ekürüsü ile altı numaralı Dreamer'la e, başarılı koşacaktır. Benim ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Deniz Yıldız ilerisindeki üç numaralı Valish Hov oldu. Yine ikinci şans vereceğim isim. Son startını kesinlikle ölçü almıyoruz. Dokuzunculuğunu ondan önceki startında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. üç numaralı Valish Hov benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse yine son özellikle son dört startını çok beğendiğim safkan Başarılar Pensi Bekir Mert Mırık idaresindeki iki numaralı Morto Deli oldu arkadaşlar. Bu safkan da kuponlarımızda bulunsun. Toplam üç safkan dört üç iki şeklinde geçiyoruz. Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağına, aynı zamanda Bursa'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına geçmiş olduk. Bölünen Maiden ilk ayağı, Maiden dışına ait bir yarıştayız. İki yaşlı İngilizler bin üç yüzde çim pistte yarış hayatının ilk birinciliğini elde etmek için mücadele verecekler. Burada sizlere toplam beş safkan önereceğim.
İlk şans vereceğim isim beş numaralı Güneş Kız. İsmail Tiner dersindeki bu safkan yarış hayatının ilk startını başarılı bir üçüncülükle tamamladı. İkinci startında çim piste çıkacak olan bu isim başarılı koşacaktır. beş numaralı Güneş Kız ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim sekiz numaralı Mınsk. Tugay Alıcı dersindeki bu safkan da yine başarılı koşacaktır. sekiz numaralı safkan ikinci şans vereceğim isim. dokuz numaralı Profund üçüncü şans vereceğim isim oldu. Ali Alpagut dersindeki safkan. Dördüncü şans vereceğim isim on üç numaralı Zilyon San oldu. Onur Atmacı dersindeki bu safkanla yarış hayatında toplam üç kez koştu. Üçü de kum pistteydi. Bugün ilk defa çime çıkacak olan on üç numaralı Zilyon Son başarılı koşacaktır. Benim dördüncü şans vereceğim isim. Yeri olanlar varsa e, altı numaralı Hellora'yı da ekleyebilir. Ekürlerden altı numaralı Hellora Onur Yıldız dersindeki bu safkanı ekleyebilirsiniz. Yani beşinci ve son şans vereceğim isim altı numara Hellora oldu. beş, sekiz, dokuz, on üç ön planda. Daha sonra geri olanlar varsa altı numara safkanı da ekleyerek toplam beş safkanla geçiyoruz. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına Bursa'da. Burası karışık bir koşu. Burada çok at önereceğim arkadaşlar sizlere. Sürpriz gelme ihtimali bir hayli yüksek olan bir koşu. İlk şans vereceğim e, isim üç numaralı Kaftan. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Poyraz Yeli. Üçüncü şans vereceğim isim bir numaralı Goben. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Ayliz. Beşinci şans vereceğim isim beş numaralı Kayabert. E, altıncı şans vereceğim isim altı numaralı Gülüşlü. Yedinci şans vereceğim isim on üç numaralı Galicia. on dört numaralı It My Rain'de e, benim sekizinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. E, ilk altı safkan ön planda. Yani üç, iki, bir, dört, beş, altı. Bu altı safkan ön planda. Daha sonra geri olanlar varsa on üç, on dört numaralı safkanları yazarak toplam sekiz safkanla geçebiliriz. Birinci altılı ganyanın kapanış ayağına, ikinci altılı ganyanın ise üçüncü ayağına geçtik. Burada sizlere günün en sağlam ikinci bankosunu önereceğim. Handikap on altı yarıştayız. iki numaralı Lord Admiral Okan Güçlü dersindeki safkan kazanmaya çok yakın. Bunu dile getirebilirim arkadaşlar. Yaptığım analizler sonucunda iki numaralı Lord Ad-, Admiral e, kazanır çıkıyor arkadaşlar. Çünkü yarışı çok kez e, koşturdum kafamda. Yani gözümü kapattım, yarışı koşturdum. iki numaralı Lord, Ad-, Lord Admiral yarışı kazanır arkadaşlar yarın için. Fotoyu önde geçmesini beklediğim isim ve günün de en sağlam ikinci bankosudur. iki numaralı safkanı tek atarak geçiyoruz. E, birinci altı, birinci altıyı noktalıyoruz arkadaşlar. iki numaralı Lord, Lord Admiral'ı tek atarak birinci altı noktaladık. Birinci altı için herkese bol şanslar. Devam ediyoruz. İkinci altılı dördüncü ayağına geçtik. Maiden dışına bir yarıştayız. Bölünen Maiden ikinci ayağı. İki yaşlı İngilizler bin üç yüzde çim pistte koşacak. E, burada size toplam iki safkan önereceğim. E, ama bir tanesi alternatif bankom. E, beş numaralı Excavation Kadir Tokuçoğlu arasındaki bu safkan alternatif bankom oldu. E, çok klas koşuyor safkan. Maiden'a veda etmeye yakın. E, foto önüne geçmesinde yakın arkadaşlar. beş numaralı Excavation e, alternatif bankom. Rakip erenler için ekürlerden üç numaralı Dailas Dreams'i önereceğim arkadaşlar. Eğer beş numaralı safkanı tek atmam ben güvenmiyorum derseniz yanına ekürlerden üç numaralı Dailas Dreams yazarak toplam iki safkanla geçiyoruz. Altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın Bursa'da beşinci ayağına handikap on altı yarışa. Burada size toplam beş safkan önereceğim. E, ilk şans vereceğim isim Kadir Tokoçoğlu dersindeki üç numaralı Kızıl Yağız.
İkinci şans vereceğim isim sekiz numaralı Samotraki. Dördüncü şans, üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Airdrop. E, dördüncü şans vereceğim isim iki numaralı Asude Sultan. Beşinci ve son şans vereceğim bir numaralı Junior oldu arkadaşlar. Geçiyoruz altılı ganyan kapanışına. Kapanışta iki safkan yapacağız. sekiz numaralı Son Muhafız, altı numaralı Kral Cem. Bu iki safkanın kapanışı yapıyoruz Bursa'da. İstanbul'da dediğim gibi herkesi WhatsApp grubumuza davet ediyoruz. sekiz altı şeklinde Bursa'da kapanışı yaptık. Herkese bol şanslar. İstanbul için yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İstanbul için WhatsApp'a e, bizlere yazmayı unutmayın. E, sizleri hepinizi bekliyorum WhatsApp'a. Yarın için İstanbul'da çok büyük sürprizlerimiz var. E, hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.